Tüp bebek tedavi sürecinde beslenme modelleri gerçekten çok önemli. Çünkü vücut kitle indeksi yüksek olan hastaları zayıflatmak bizim başarı oranlarımızı artırmakta. Beraberinde bozulmuş mikrobik yapıya sahip olan, yani vücutlarında taşıdıkları iyi mikrop kötü mikrop dengesi bozulmuş olan hastaların sağlıklı bir mikrobiyotaya ulaştırmış olmak hem vajinal hem bağırsak mikrobiyotası anlamında bizim başarı oranlarımızı artırmakta. O nedenle hasta kabulünde mutlak suretle bunlara özen göstermiş olmamız bizim için çok önemli. Bunları önemsiyoruz. Hastanın tekrarlayan başarısızlıkları varsa bunları önemsiyoruz. Tekrarlayan başarısızlığa sebep olan faktörleri tek tek değerlendiriyoruz. Anneye ait nedenler mi? Babaya ait nedenler mi? Genetik faktörler mi? En son seçenek olarak bunların hepsini beraber barındıran bazı özel testler yapıyoruz hastalara. Hem anneden hem babadan alınan kanlardaki bazı genetik taramalara ek olarak embriyodan alınan genetik incelemelerde bizim başarı oranlarımızı artırabilmekte. Bu nedenle başarısızlığı biz asla kabul etmiyoruz. Mutlak bir sebebi vardır diyoruz ve bu sebebi bulmak için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz ki sonuca ulaşalım, hastalarımızla birlikte sevinelim diye.